Herkese selam. Beni izleyen, beni seven, beni takip etmeyi seven, benim konuştuğum konuları merak edenlere selam olsun. Arkadaşlarıma, danışanlarıma, danışmayanlarıma, gizli gizli bakanlarıma, <laughs> bakıp bakıp kaçanlara, herkese selam olsun. Dün söz verdiğim konuyu akşam geçiştirmek istemedim. Akşam acil bir klinik vaka çıktı. Onunla ilgilendim. Şimdi çekmeye karar verdim. İlaçların, antidepresanların evliliğimize etkisi nedir? Antidepresanlarımızın evliliğe etkisi çok güzeldir. Mesela kocamız ya da karımız bize diyorsa ki git şöyle bir doktora görün, bir ilaç yazsın, bir rahatla kendine gel. Ne kadar güzel, siz o ilacı kullanmaya başlayın ki karşı tarafta yarın öbür gün mal kavgasında, mirasta, boşanırken, çocukları alırken ya da evde çıkan herhangi bir tartışmada rahat rahat sizi suçlu gösterebilsin. Yani ben derim ki yol yakınken kimse mecbur kalmadığı sürece antidepresanlara başvurmasın. Hele ki gençler, kendini genç hissedenler, hele ki 70 yaşından küçükler, asla ve asla. Ve kısa zamana çok 2 dakikaya sığdırmaya çalışıyorum. Uzun şekliyle YouTube kanalımda paylaşacağım videoları. Ve ergen çocuklarımız 16 yaşında, ay sabote etti resmen. <laughs> 16 yaşında antidepresan kullanımı sağladığımız çocuklarımız yarın öbür gün askeriyeye girerken, polis olmaya karar verdiğinde ya da herhangi bir tartışmaya karıştığında direkt suçlu oluyorlar. Bu onlar için çok negatif. Hatta şu anda ehliyet alırken bile sorun yaşıyorlar. O yüzden lütfen ne yapıp edip çocuklarımızı direkt psikiyatriste götürmek yerine, direkt ruhsal tedaviye başlatmak yerine başka çözümler arayalım. Gençlerimizi mahvetmeyelim. Ve kendimize gelince de herkes otursun, kahvesini içsin, dans etsin, birbirini aldatmasın. Sakın aldatma asla yok. Sabretmek var, aldatmak yok. Boşanmak mümkün mertebe yok. En son, en son, en son. Çünkü iki kişiyle evleniliyorsa iki kişiyle de boşanılması lazım. Oysa hep tek taraflı boşanmalar oluyor. Herkese selam.